Kabe'de doğum. Hazreti Ali Recep ayının on üçünde bir cuma günü sabah vakti dünyaya geldi. Hazreti Ali, Peygamber Efendimizin peygamberlik görevini üstlenmesinden on yıl önce Mekke'de ve Kabe'nin içerisinde doğdu. Hazreti Adem'den beri insanlık tarihinde Hazreti Ali'den başka hiç kimse Kabe'nin içerisinde dünyaya gelmemiştir. Ve bu büyük iftihar sadece ona aittir. Hazreti Ali'nin babası. Hazreti Ebu Talip, Hazreti Ali'nin babasıdır. Hazreti Ebu Talip imanlı ve dürüst bir insandı. Her zaman Peygamber Efendimizin yar ve yardımcısı olmuştur. Hazreti Ebu Talip, sevgili Peygamberimizin peygamber olmasından önce de sonra da tam kırk beş yıl boyunca ona her alanda yardımcı olmuştur. İmam Bakır, Hazreti Ebu Talip hakkında şöyle buyurmuştur. Ebu Talib'in imanı terazinin bir kefesine, tüm insanların imanı ise terazinin diğer kefesine koyulsa Ebu Talib'in imanı daha ağır basar. Hazreti Ali'nin şefkatli annesi. Fatıma binti Esed, yani Esed kızı Fatıma, İmam Ali'nin annesidir. O imanlı ve şefkatli bir hanımdı. Hazreti Ali'nin babası Ebu Talip, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'i çocukluk yaşında kendi evine getirmiş ve onun bakımını üstlenmiştir. Fatıma binti Esed, Peygamberimizin kendi evine gelmesinden dolayı çok mutlu olmuş, ona tıpkı bir anne gibi davranmıştır. Peygamberimiz Hazreti Ali'nin annesi Fatıma binti Esed'e her zaman saygılı olmuştur. Peygamberimiz hatta bir gün Hazreti Ali'ye şöyle buyurmuştur. O senin annen olduğu gibi benim de annemdi. İki yakın dost. Hazreti Peygamberimizin peygamberlik görevini üstlenmesinden birkaç yıl önce Mekke ve Medine bölgesinde kuraklık ve kıtlık baş göstermişti. Bu nedenden ötürü daha çocuk yaşta olan Hazreti Ali'nin ailesi zor şartlarda yaşamaya başladı. Çünkü Hazreti Ebu Talib'in çok çocuğu vardı. Peygamberimiz ise bu nedenden ötürü Hazreti Ali'nin ailesinin yanına giderek Hazreti Ali'yi yanına almak istedi. Hazreti Ebu Talip de bu isteği kabul etti. Hazreti Ali artık Peygamber Efendimizin evinde kalmaya başladı. O tarihten sonra sevgili Peygamberimizle Hazreti Ali her zaman yan yana oldular ve böylelikle Peygamberimiz her zaman Hazreti Ali'nin velisi oldu. Sadece Allah. İnsanlardan bazıları Hazreti Muhammed'in dininden haberdar olduğunda putperestlikten vazgeçip onun dinini kabul ettiler ve İslam'ın destekçileri oldular.
Hazreti Ali ise hiçbir zaman putperest olup putlara tapmamıştır. Daha küçük yaşındayken Allah'ı tanıyıp ona ibadet ediyordu. Hazreti Muhammed peygamberlikle müjdelendiğinde onun yanındaydı ve daha sonra da her zaman onun yanında olarak ona destek oldu. Peygamber Efendimizin damadı. Hicretin ilk yılı İmam Ali Hazreti Peygamber'den biricik kızı Fatıma'yı ondan istedi. Hazreti Peygamber bundan dolayı çok mutlu olmuştu ve kızı Fatıma'nın yanına gelerek bu isteği ona bildirdi. Hazreti Fatıma da isteği kabul etti. Neticede Hazreti Ali, Hazreti Fatıma ile evlenerek Peygamber Efendimizin damadı oldu. Kardeşlik Ahdi. Müslümanların Mekke'den Medine'ye hicretinin üzerinden birkaç yıl geçmişti. Medine'de birçok Müslüman farklı kültür ve kabilelerden olmasına rağmen bir arada yaşıyorlardı. Hicret edenlerin Medine'de evleri yoktu ve tüm varlıklarını Mekke'de bırakmışlardı. Bu nedenle tüm Müslümanlar arasında sağlam bir bağ oluşması gerekiyordu. Allah Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e vahyederek Müslümanlar arasında kardeşlik akdi okumasını istedi. Peygamberimiz Allah'ın emrinden sonra hicret eden muhacirler ve Medineli ensar arasında iki kişi, iki kişi olarak kardeşlik akdi okudu. Böylelikle tüm Müslümanlar birbirleriyle kardeş olmuşlardı. Kardeşlik töreninden sonra Hazreti Ali Peygamberimizin yanına gelerek ona şöyle dedi. Tüm ashabınızı birbirine kardeş kıldınız. Ben kaldım. Peki ben kiminle kardeş olacağım? Peygamberimiz Hazreti Muhammed şöyle cevap verdi. Dünya ve ahirette sen benim kardeşimsin ve ben de senin kardeşinim. Böylelikle sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed'le Hazreti Ali kardeş olmuş oldular. Gadir Hum olayı. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Allah'ın emriyle ilk ve son haccı için Mekke'ye gitmişti. Hac ibadetini yerine getirdikten sonra ashabıyla Medine'ye doğru hareket etti. Yolun bir bölümünde bir su kaynağına vardılar. Cebrail burada Peygamberimize şu haberi getirdi. Ey Peygamber! İnsanlara söyle, Ali senin yerine halife olarak seçildi. Böylelikle peygamberliğini tamamlamış olacaksın. Öğle namazından sonra Peygamberimizin emriyle develerin mahfesiyle bir yükseklik yaptılar. Peygamberimiz onun üzerine çıktı. Hacdan dönen Müslümanların sayısı binleri buluyordu ve Peygamberimiz onlar için bir hutbe okudu ve konuşmasının sonunda ise şöyle buyurdu. Ben kimin Mevlasıysam Ali de onun Mevlasıdır. Mescit mihrabında şehadet.
Hazreti Ali her zamanki gibi sabah namazını kılmak için mescide gitti. Mescidin mihrabına geçerek namaz kılmaya başladı. İslam düşmanları İmam Ali'yi şehit etme düşüncesindeydiler. İbn-i Mülcem de bunlardan birisiydi ve o sabah İmam Ali'nin çevresinde fırsat kolluyordu. İmam Ali secdeye vardığında İbn-i Mülcem zehirlediği kılıcıyla imamın başına bir darbe vurdu. Hazreti Ali kılıç darbesini aldıktan sonra şöyle buyurdu: Kabe'nin Rabbine andolsun ki kurtuldum. İmam Ali'nin dostları hemen yardıma koştular. İmamın yaralandığını gördüklerinde ise aşırı derecede üzüntüye boğuldular. İmamı evine götürdüler ve tedavi için ellerinden geleni yaptılar. Lakin imam iki gün sonra, yani Ramazan ayının yirmi birinci gecesinde şehit oldu.